Ramo final yapıyor, Esra Bilgiç, kendisine yeni bir uğraş buldu bile. Geçtiğimiz hafta çarpıcı bir bölümle ekrana gelen dizide Ramo'nun Şerif'in elinden kurtulup kurtulamayacağı merakla bekleniyor. Onu öldü sanan Sibel'in perişan hali, ailenin yaşadığı zor günler geçecek mi izleyip göreceğiz, ancak kulis bilgilerine göre Ramo dizisi giderken izleyiciyi üzmeyecek ve mutlu bir sonla final yapacak. Bakalım gerçekten öyle mi? Bu arada dizinin Sibel'i Esra Bilgiç'e de şimdiden yapımcılar tarafından yeni teklifler gittiği konuşulmakta. Esra Bilgiç, biraz dinlenip yeniden ekrana döner mi, yoksa yakın zamanda başka bir proje ile çoktan anlaştı mı henüz bir bilgi yok. Fakat görünen o ki yeni ve keyifli bir uğraşla şu sıralar ruhunu dinginleştirmekle meşgul ünlü oyuncu. Pazar günü boyama yaparak rahatlamayı seçmiş. Aşağıda dün yaptığı Instagram paylaşımını görebilirsiniz. Oyuncu, bu paylaşımına Amerikalı şair ve yazar Sylvia Plath'in bir sözünü de ekleyerek paylaşmış. Hatırla, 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 bu şimdi ve şimdi ve şimdi. Yaşa, hisset, bağlı kal. Hafife aldığım her şeyin farkında olmak istiyorum. Ramo yeni bölümde neler olacak? Sibel ve bütün ailenin, ortadan kaybolan Ramo'yu bulmaya çalıştığı tanıtımda Ramo için Mazhar'ın karşısına çıkan Sibel, duydukları karşısında büyük bir yıkım yaşıyor. Şerif'in tuzağına düşen Ramo, gizemli bir şekilde ortadan kaybolur.
Hasan,
Bu durumu Sibel ve ailesiyle paylaşır. Bütün aile Ramo'ya ne olduğunu merak eder. Sibel hemen onu bulmak için harekete geçerken Hasan da Doğu'yu bulmaya çalışır.